Hı. Evet.
Oo Duru Hanım. Keyif sende. Ne yapıyorsun? Tamam tamam ellemiyorum. Baba sallıyor mu seni? <laughs> Eli ayağı da rahat durmuyor yalnız sallanırken.
Aa.
Uykun mu geldi kuzum? He?
Hadi evet pişir. Tamam tamam.
Tamam sallıyor sallıyor. E, e yapıyordun. Hadi bir daha yap bakalım.
Hadi yap.
E, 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 e.
E, elini yap. Şeyi söyle. Parka gidelim şarkısını söyle. He? Hadi söyle.
Demin yapıyordun ya kendine ninni.
Parka gidelim şarkısını söyle.
<laughs> Parka gidelim.
Hadi kızım.
Duru.
Söyle. Söyle dur hadi. Parka gidelim şarkısını söyle kızım. Hadi söyle o şarkıyı. He?
Bu arada hepinize günaydın arkadaşlar pazar gününden. Şimdiden keyifli pazarlarınız olsun. Biz kalkalı bayağı bir zaman oldu. Kahvaltımızı falan yaptık. Sonra mutfağı temizledim. Ondan sonra tuvalet, banyo taraflarını hallettim. Sonra yatak yorganı kaldırdım. Şimdi bir tek evi süpürme işim kaldı. Ama önce bir çorba koydum ocağa. O pişiyor. Onun altını kapatayım. Ondan sonra komple evi süpüreceğim. Rıza ile Duru burada balkonda oyalanıyorlar. Ee, çamaşır vardı, onları da astık. Öyle. Bugün normalde biz pikniğe gidecektik, e, sahil tarafına ama Azra'nın çok midesi bulanıyor sabahtan beri. E, şey yapıyor böyle, midesini üşütmüş belli. İki gündür zaten bir rahatsızlığı var. Ama öyle şeyi yok. Hani griptir ya da ateştir, başka bir şey yok. Sadece midem bulanıyor anne diyor. E, ağzıma acı su geliyor diyor. Muhtemelen midesini üşüttü. O yüzden piknik işini erteledik. E, o böyleyken gidemeyiz. Oralarda kötü olabilir. Sahil havası çarpabilir.
Tamam hadi. Ha?
Öyle Duru'yu bir ara parka indirebiliriz. Ee, başka da öyle yine temizlik, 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 yemek. Yemek daha hiç yok ortada. Sadece çorbayı koydum. O pişiyor. Yoğurt çorbası. Yanına da bakalım pazı kavurması yapabiliriz. Pazı almıştı kayınvalidem biliyorsunuz. Ee, kek yapasım var. Balkonda böyle beş çayına. Balkona bugün e, çıkarız yani. Hava çok güzel. Çayımızı bugün balkonda içebiliriz. Benim kızım da burada yatıyor ablaları. Çok midesi bulanıyor. Kalkmıştı ama yine yattı buraya, midem bulanıyor dedi. Ateş falan yok, gribi de yok, sadece midesi bulanıyor. Ee, okulda geçen gün dondurma almışlar arkadaşlarıyla. O gün de hava çok esiyordu. Yani cuma günü sanırım. Cuma mıydı, perşembe miydi bilmiyorum. O günden beri böyle ara ara acı su geliyor ağzına. Midesini üşütmüş anlayacağınız. Neyse şimdi ben içerileri süpüreceğim. Onu güzel buraya kapısını örteyim. Biraz daha uyusun bakalım.
Evi komple süpürdüm arkadaşlar çok şükür. Şimdi çorba sıcakken Duru'ya salıncakta bir kase yedireyim. Acıkmıştır. Saat on ikiye geldi çünkü. Biz dokuzda falan kahvaltı yapmıştık. Ee, bir saat sonra falan da uyuturum bakalım. Duru'cum hala salıncakta sallanıyor. Karnını doyurduk. Annesi ne yapacak şimdi? Tabii ki bir pazar kahvesi yapacak. Hava o kadar güzel ki arkadaşlar, Azra'nın hastalanacağı tuttu gerçekten. Tam böyle piknik havası. Şansımıza. Bilmiyorum bakalım valla. İşim gücüm bitti. Duru'yu uyuttuktan sonra ne yaparım bakalım. Duru müzik dinliyor. Kahvem mis gibi olmuş. Saati dört yaptık arkadaşlar. Ben normalde çayın yanına bir şeyler hazırlayacaktım. Balkonda oturacaktık biliyorsunuz. Azra rahatsız demiştim. Midesi bulanıyor sadece. Yarın muhtemelen doktora getireceğim onu. Ee, ne yaptık? Duru'yu da aldık. Azıcık gezdireceğiz. Aşağıya iniyoruz. O da babaannesiyle evde. Ben uzanacağım anne, siz gidin dedi. Aklım onda kaldı ama Duru da sıkılıyor, durmadı. Hava biraz iyiyken onu gezdirelim dedik. Hem biraz parkta oyalarız. Biraz da aşağılarda gezdiririz sahil yolunda.
Abi ya.
Öyle bakalım.
Şöyle hop.
Korkuyor mu?
Gel oraya. Tamam kay. Gel. Ama ama şey o.
Salıncağı gösteriyor. Yolda parkı görünce Duru yola devam ettirmedi.
Çıkartak o.
Aşağıya iniyorduk. Biraz sallayacağız onu.
Ama aşağı ineceğiz, ineceğiz, gideceğiz. Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Ama hava sıcakmış ha.
Hava iyi aynen. Esiyor ama sıcak.
Hı.
Benim o dolmuşta çektiğim e, sahil görüntüleri var ya, inerken hep çekiyorum. Yazıyorsunuz bana orası ne güzel çıkıyor diye. Oraya doğru iniyoruz arkadaşlar. Zonguldak Terminali'ne on dakika zaten.
Abi.
E, aşağıda parkta bir yer var, Duru'yu oraya getiriyoruz. Çünkü her parkta durmak istiyor.
Park o kadar kalabalık ki herkes güzel havayı gören gelmiş valla. Ama Duru yine salıncağını buldu. Babası sallıyor şimdi. Birazdan çay içeriz ileride. Vallahi çay içesim geldi. Duru Hanım parka doymuyor ama bir çay molası vermemiz lazım. Dilimiz damağımız kurudu. Güneş de tepemize vurdu. Bayağı sıcak.
Aha.
Burada birer çay içeceğiz bakalım.
Şuraya gölgeye geçelim.
Gölgeye gidelim aynen.
Burada açıyorlar.
Duru çocukların elinde çikolata gördü. Aldık biz de mecbur ona, çikolata yiyor şimdi. Biz de çay falan söyledik, onu bekliyoruz. Duru Hanım mızmız bugün, parklara doymadı. Duru Hanım'ın içi yanmış. <laughs>
Şeker değdi. Çikolataya değdi.
Çikolata susattı mı aşkım?
Yok, kapatalım.
Kapağını kapat diyor.
Evet, kapatalım. Doldu.
Doldur diyor.
Daha doldu.
Bardağı doldur diyor.
Pardon pardon.
Babası hiç anlamıyorsun. Bardağı doldur diyor.
Buyur.
Üstüne dökme yavaş anneciğim. Çayımızı içiyoruz ve eve gidiyoruz. Çünkü Duru durmuyor. Bayağı bir huysuzluk yaptı. Artık gitme vakti geldi. Çocukla gezmek bu kadar işte arkadaşlar. Aklım evde kaldı zaten. Azra evde olduğu için. Öyle bir maksat biraz bunu hava aldırmaktı. Gideceğiz yani. Biz eve geldik arkadaşlar. Ocağa hemen çay suyu atmıştım. Evde yapılan çayın tadını hiçbir yerde bulamıyorsunuz. Orada içtiğimiz çaydan vallahi bir şey anlamadık. Yeni demlenmişti. Tadını almamıştı yani. Şey demini almamıştı. Hiçbir şey anlamadık vallahi.
Bu da biraz dinlensin. Saati yedi yaptık arkadaşlar. Bana bir ağırlık çöktü. Sanarsınız denize girmişim yani. Sahil havası çarptı beni gerçekten. Hani denize girip çıkmışım da yorulmuşum gibi oldum. Efendim baba? Tabii kameraya pek yansımadı ama Duru da bizi çok yordu. Özellikle babasını. Babasına yapıştı bugün resmen. Kucağından hiç inmedi. Her e, yani sokakta gördüğümüz iki üç park vardı. Her birinde ağladı yani girelim girelim diye. Bir tanesinde durduk hatta giderken. Orada onu oyaladık bayağı. Sonra aşağıda sahildeki parkta bir de çok kalabalıktı. Sürekli sallanmak istiyor. Hiç doymuyor yani. E, salıncaktan da alıyoruz tabii çünkü arkamızda insanlar bekliyorlar. Bu sefer ağlamaya başlıyor falan. O da bizi bayağı yordu. Ben yani oraları hiç çekemedim bile doğru dürüst. Ondan sonra e, şeye gittik, aşağıya sahil kenarına gittik mesela resim çektirmeye. Çekemeden döndük denizin oradan. Ben bir tane çektim herhalde işte. Öyle. Çocukla gezmek bu kadar oluyor. Geldik, Azra baktım uyuyor. Uyuyakalmış. Ee, babaannesiyle yemek yemişler hatta. Ben ona giderken e, şey vermiştim. Aman diyemedim. Çorba vermiştim. Onunla duruyordu. Sonra babaannesiyle de yemek yemişler. Öyle şimdi iyiyim diyor. Midem bulanmıyor diyor. Yarın okula bir getireceğim bakalım. Ee, sabah duruma göre bakarım yani. Hatta onu banyo yapmam lazım şimdi ama bilmiyorum, bakalım. İki dakikada üstünü ne yapmış görüyor musunuz? Dedesi Azra'ya soslu pide getirmiş. Bu hanımefendi de nereden ele geçirdiyse tabağı. Ablası burada bırakmış tabağını herhalde. Ya iki dakika, iki dakika içeride konuşma yapıyordum işte, siz, sizle konuşuyordum. Görüyorsunuz. Cırlama kız, niye cırlıyorsun?
Anne abla.
Abla yemiş oraya bırakmış. Sen de ne yaptın? Üstünü batırdın. Aferin sana Duru.
Amca. Dede.
Abla yedi.
Dede.
Dede getirdi, abla yedi. Geçen günlerde eşimin yengesi bana bu muffin kalıplarını getirdi. Safinaz yenge izliyordur beni. <laughs> Buradan selamlar. Gene, sen çok kek yapıyorsun dedi, kullanırsın dedi. Ben genelde bunları doğum günlerinde falan yapıyorum ama bu akşam yapacağım çayın yanına. Azra da yarın beslenmeye koyarım istiyordu zaten. Ne yapalım? İki yumurtadan yapalım. Fazla çıkmasın, çok adet çıkmasın. İki yumurta, bir su bardağı şekerim var. Şu orta boy çay bardaklarında bir ölçek sıvı yağım var, bir ölçek sütüm var arkadaşlar. Hamurun yarısında kakaolu yapacağım. Burada da bir yemek kaşığı kadar kakaom var. Vanilyam, kabartma tozum. Ben şimdi hamuru çırpayım, ondan sonra kalıplara dökelim bakalım. Kek hamurunu çırptım arkadaşlar. İkiye böldüm. Sade ve kakaolu olmak üzere. Şöyle muffin kalıplarını da çıkardım birbirinden. Şimdi azar azar koyacağım hepsinden. Yarıya kadar, fazla taşırmadan.
İki yumurtadan yaptığım halde bayağı yine hamur çıktı vallahi. <laughs> Bereketli oluyor. Yine bayağı çıkacak yani. Keklerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi yüz seksen derecede fırına gidiyor. Duru Hanım'ı uyuttum arkadaşlar. Kekim de pişti. Fırından çıkarmıştım Duru'yu yatırmadan. Şimdi kağıtlarından da çıkardım. Çünkü kağıtlar yanmaya yüz tutmuş, kötü görünüyordu. Demek ki çok ince bir kağıtmış. Ben de kağıtlarından söktüm. Böyle servis tabağına aldım. Şimdi Nescafe yapacağım ve artık dinlenme köşeme geçeceğim. Bugünlük de bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki vlogda nasılsa görüşeceğiz. Hoşça kalın.